Akran zorbalığı maalesef günümüzde çok fazla rastladığımız bir durum. Her yaş kademesinde çocuğun okullarda görüyoruz akran zorbalığına uğradığını. Akran zorbalığının biraz doğasından bahsedeyim önce. Akran zorbalığında zorbalığa uğrayan çocuğun bazı özellikleri oluyor genelde. Kimine göre dezavantajlı olan özellikleri olabiliyor. Belki gözlük olabilir, belki kilo ile ilgili, belki boyla ilgili bir şey olabilir. Kafamızda, dünya algısında standartize ettiğimiz kalıpların dışında olan her çocuk maalesef zorbalığa açık oluyor. Bir diğer özelliği de bu çocukların daha sosyal olarak çekingen oluyorlar. Sosyal olarak çekingen olmak da zorbalığa uğrama ihtimalini arttırıyor maalesef. Böyle bir durumda ne yapmak lazım? Özellikle ebeveynler olarak. Çocuklarımızla iletişim kanallarını hep açık tutmak lazım. Yani çocuğumuz okulda ya da dışarıda arkadaş grubunda bir zorluk yaşadığında bize gelip bunu anlatabiliyor olması lazım. Bunu yapabilmesi için de devamlı bizimle, ebeveynlerle açık bir iletişim içinde olması lazım. Bu olduktan sonra ne olacak? Zorbalıkla ilgili aslında ufak eğitimler verilebilir. Neyi kastediyorum eğitimden bahsederken? Zorbalığın bir yapısı var, doğası var. Zorbalık yapan kişi, zorbalık yaptığında aldığı bir tatmin ve bir güç duygusu var. Bunun işe yaramadığı noktada zorbalık sönüyor. Neyi kastediyorum? Diyelim ki gözlüğüm var diye benimle dalga geçiliyor. Bunu umursamadığımı hissederse karşı taraf, bir süre sonra zorbalık davranışı sönüyor. Çünkü aradığı tatmini, aradığı gücü bulamıyor karşı tarafta zorbalık yaparken. Çok aslında direkt bir çözüm. Bunu yapabilecek cesareti bulması lazım sadece zorbalığa uğrayan kişinin. Bu da aile desteği ya da belki okulda öğretmen desteğiyle bu cesareti bulabileceğine inanıyorum ben zorbalığa uğrayan çocukların. Belki böyle bir eğitim verilebilir. Bir yandan da işin zorbalık yapan çocuk kısmı var. Bu çocuklar neden zorbalık yapıyorlar? Birçok neden olmakla birlikte en belirgin olan birincisi ailede de şiddet ve yani duygusal şiddet de olabilir bu. İlla fiziksel şiddet kastetmiyoruz. Duygusal şiddet gören ya da fiziksel şiddet gören çocukların bu tarz şiddet eğilimlerine, sonuçta zorbalık da bir şiddet biçimi, bu tarz bir şiddet eğilimlerine daha yatkın olduğu gözleniyor. Bir ikincisi de empati becerisinin yine daha ziyade ailede çok fazla öğretilmemesi. Empati becerisi gelişen çocukların akran zorbalığı, zorbalık yapma ihtimali daha düşük oluyor. Belki zorbalık yapan çocukların ebeveynlerle ilgili böyle tüyolar da verilebilir. Bu konuyla ilgili daha fazla bilgi almak isterseniz bize WhatsApp hattından ulaşabilirsiniz.